İkinci Mahmut otuz iki yıl süren saltanatı döneminde çok fazla ıslahat yapmış ve Osmanlı Devleti'ni Avrupa standartlarında bir devlet yapmak için yoğun çaba harcamıştır. Bu ıslahatların hepsini birden anlatmaya bu video yetmeyecektir. Bu yüzden ana hatlarıyla değinip geçeceğiz. İkinci Mahmut ilk olarak ayanlarla bin sekiz yüz sekizde Senedi İttifak denilen bir anlaşma imzalamıştır. Bu anlaşmayla padişah yerel yetkilerinden bir kısmını ayanlara devretmiştir. Artık ayanlar asker ve vergi toplama işinde padişaha yardımcı olacaklardı. Esasen bu durum zaten var olan bir uygulamaya resmiyet kazandırmaktan başka bir şey ifade etmiyordu. Zaten ayanlar yıllardan beri bu işleri kimseye sormadan yapıyorlardı. İkinci Mahmut istemeyerek de olsa bu metne imza atmıştı. Çünkü kendisini tahta oturtan bir ayandı. Ona minnet borcundan dolayı kendisini sadrazam da yapmıştı. Ne var ki alemdar, mensubu bulunduğu ayanlar lehine tavizler koparmakla kalmamış, ülkenin yegane hakimi kendisiymiş gibi davranmaya başlamıştı. Bu durum elbette ki ikinci Mahmut'un canını sıkmaktaydı. Büyük işler yapmak isteyen ama bunun için yeterli gücü olmayan liderler kendilerine müttefikler bularak yola devam etmek zorundaydılar. Ama bunun iktidarı paylaşmak gibi bir maliyeti vardı. İktidar da asla paylaşma kabul edilmeyen bir makamdı. İşte ikinci Mahmut ilk başta kendisine hayat ve saltanat bahşeden ama sonradan sürekli bunu kendisine hatırlatacak imalarda ve davranışlarda bulunan Alemdar'ın gölgesinden iyice usanmıştı. Ondan kurtulmak için fırsat kolluyordu. Aradığı fırsat gecikmedi. Alemdar Mustafa Paşa'nın Sekban-ı Cedid adıyla yeni bir ordu kurmak için kollarını sıvaması Yeniçerilerin isyanına sebep oldu. Zaten onunla görülmesi gereken bir hesapları vardı. Yaklaşık bin kişilik bir Yeniçeri grubu padişahın sarayını kuşatarak çatışmaya başladı. Alemdar el altından saraya haber uçurup yardım istedi. Ama yardım gelmedi. Kurtulamayacağını anlayan Alemdar Mustafa Paşa sarayın cephanesini havaya uçurarak kendisiyle beraber üç yüz Yeniçerinin ölümüne sebep oldu. Padişah ise bu çatışmaya taraf olmadı. İkinci Mahmut Senedi İttifak ile ayanlara kaptırdığı yetkilerini geri almakta kararlıydı. Alemdar öldükten sonra padişah ayanlara kaptırdığı yetkilerin peşine düştü. Eyalet uygulamasından vazgeçerek vilayet sistemine geçti. Buralara da valiler atadı. Böylece eyaletlerdeki ayanların etkilerini kırmayı başardı.
Bu gelişme merkezi otoritenin tesis edilmesi açısından son derece önemlidir. Merkezden tayin edilen valiler padişahın emriyle tayin oluyor ve emri ondan alıyorlardı. Böylece merkezin eli oldukça güçlenmişti. Ne var ki tarih kozalarını örerken ikinci Mahmut'a öyle bir ayan musallat edeceklerdi ki hem devletin hem de kendisinin hayatı söz konusu olacaktı. Evet, tahmin ettiğiniz o adam Kavalalı Mehmet Ali Paşa. İkinci Mahmut yaklaşık otuz yıl süren saltanatın sefasını süremedi. Özellikle Kavalalı olayı domino etkisi yaparak hem Osmanlı'nın yıkılış sürecini hızlandırdı hem de dünyadaki siyasetin dengelerini değiştirdi. Olayın nasıl olduğunu anlatmak yerine olayın Osmanlı'ya nelere mal olduğunu izah etmeye çalışacağım. Kavalalı Mehmet Ali Paşa Mısır ayanı iken orada Fransızların yardımıyla yeni bir düzen kurmuştu. Kısa zamanda muazzam bir ordu, yönetim tarzı ve ekonomik kalkınma sağlandı. Fransa ile beraber hareket etti. İngiltere'ye ise tavır aldı. Hatta kendi bölgesinde İngilizlerin ticaret yapmasına engel oldu. Kavalalı Mora meselesinde Osmanlı Devleti'ne yardım etmiş, Navarin'de donanması yanmış, bütün bu yaptığı yardımların, uğradığı kayıpların karşılığında Suriye ve Girit valiliklerini istemişti. Osmanlı bunu kabul etmedi. Bu olaylar oldukça talihsiz bir döneme denk geldi. Çünkü Yeniçeri Ocağı yeni kaldırılmış, yeni ordu da tam teşekkül etmemişti. İhtilaf büyüyünce Kavalalı oğlu İbrahim Paşa'yı Osmanlı üzerine gönderdi. İbrahim Paşa Anadolu içlerine doğru harekete geçti. Konya önlerinde Osmanlı ordusu yenildi. Mısır ordusu İstanbul'a yaklaştıkça ikinci Mahmut'u panik bastı. Telaş içinde kadim düşmanımız olan Ruslardan yardım istedi. Ruslar mal bulmuş mağribi gibi atladılar. Büyük bir hızla on beş bin kişilik bir orduyu İstanbul'a gönderdiler. İş bu kerteye gelince İngiltere, hatta Mısır dostu Fransa bile telaş etti. Rusya gibi güçlü bir devletin Osmanlı ve Boğazlar üzerinde nüfuz oluşturmasını istemediler. Araya girip barış imzalattılar. Girit ve Suriye valiliklerini Kavalalı'ya verdiler. Osmanlı buna razı olsa zaten iş bu noktaya gelmezdi ama mecburen kabul etmek zorunda kaldı. Ruslar ise zaten anlaşma sağlandı diyerek, sulh olundu diyerek çekip gittiler. Hazır boğazlara inmişken geri çıkmak istemiyorlardı.
Osmanlı Devleti de Fransa ve İngiltere'ye hiç güvenmiyordu. Ne garip, ne ironik bir durum ki bütün bu zorlayıcı şartlar bizi en büyük düşmanımız ve en çok savaş yaptığımız devletin kucağına itiyordu. Mecburen Ruslarla Hünkar İskelesi Antlaşması'nı imzaladık. Bu anlaşmaya göre ihtiyaç halinde Ruslar bize ordu gönderecek, Ruslara lazım olursa biz de boğazları kapatacaktık. Bunun öncesinde yapmış olduğumuz Kavalalı ile anlaşma sekiz yıl süreliydi ama barış o kadar uzun sürmedi. Antlaşma ne ikinci Mahmut'u ne de Mehmet Ali Paşa'yı memnun etmemişti. Padişah Mısır, Suriye, Adana, Girit ve Cidde gibi büyük eyaletleri Mehmet Ali Paşa'ya vermekten rahatsızdı. Mehmet Ali Paşa bin sekiz yüz otuz üç yılından itibaren adeta bağımsız bir hükümdar gibi hareket ediyordu. Ordusunu ve donanmasını güçlendirmeye devam etti. bin sekiz yüz otuz sekiz yılına gelindiğinde Mehmet Ali Paşa'nın bağımsızlığını açıklayacağı söylentileri yayılmaya başladı. Doğu Akdeniz'de güçlü bir Mehmet Ali Paşa istemeyen İngiltere, Osmanlı Devleti'ni tercih etti. İngiltere, Osmanlı Devleti'nin zor durumundan da yararlanmak istedi. İki devlet arasında bin sekiz yüz otuz sekizde bir ticaret anlaşması yapıldı. Osmanlı Devleti İngiltere'ye yeni ticari ayrıcalıklar vererek buna karşılık onun desteğini aldı. İngiltere Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu zor durumu fırsata çevirmek konusunda ihmalkar davranmamış, onu köşeye sıkıştırıp elinden epeyce ekonomik imtiyaz almıştı. bin sekiz yüz otuz sekiz yılında imzalanan Balta Limanı Antlaşması bu durumun vücut bulmuş haliydi. Fransa ise Mehmet Ali Paşa'nın Mısır'a egemen olmasına ve bağımsızlığını ilan etmesine, özellikle ekonomik açıdan güçlenmesine taraftardı. Osmanlı Devleti Fransa'yı Mısır'dan uzak tutmak için onlarla da bir ticaret anlaşması yaparak ikinci bir büyük devletin siyasi desteğini sağladı. Mehmet Ali Paşa bin sekiz yüz otuz dokuzda bağımsızlığını ilan ederek ayaklandı. Nizip Savaşı Osmanlı Devleti'nin yenilgisiyle sonuçlandı. Yenilgi haberi İstanbul'a gelmeden ikinci. Mahmut öldü. Yerine Abdülmecid padişah oldu. Bu sırada Kaptanı Derya Ahmet Fevzi Paşa Osmanlı donanmasını Mısır'a götürdü. Böylece Osmanlı Devleti savunmasız bir duruma düşmüştü. Aynı yıl Osmanlılar Abdülmecid'in ilk yıllarında Tanzimat Fermanı'nı ilan ettiler. Osmanlı Devleti'nde hukuk devletine geçiş olarak lanse edilen bu fermanın arka yüzünde çok trajik bir gerçek vardı.
Halbuki ikinci Mahmut döneminde Osmanlı Devleti'ni modernleştirmek adına onlarca hamle yapılmış ama yine de modern bir devlet vasfı kazanmayı başaramamıştı. Mısır meselesinde Batı'dan yardım talep ettikçe onlardan şu mealde cevaplar geliyordu. Osmanlı Devleti son derece köhne bir yapıya sahiptir. Statüsü belirsizdir. Böyle bir devletle işbirliği yapamayız. İşte Tanzimat'ı ilan ederek asri, modern bir hukuk devleti vasfı kazanmış gibi olduk ama Batılıların bu durumu pek de ciddiye aldıklarını söyleyemeyiz. El gördülük bir iş yapıldığı her haliyle belli oluyordu. İşte koskoca Osmanlı İmparatorluğu kendi ayanına yenilmişti ve bu durumun sonucu olarak batılı ülkelere tavizler verildi. Sonucun ne olduğunu da hepimiz biliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Siz bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.